Lapta Alsancak Çamlıbel Belediyesi'nin Lapta Alsancak Karşıyaka Balıkçılar Birliği işbirliğinde düzenlediği İzmarit Şenliği bugün depremzedeler yararına yapıldı.
Alın bunu. Yeşillik hem ekmek koyun buna. Tamam.
Etkinlik öncesi bilet satışlarından ve etkinlik alanında oluşturulan bağış kutularında toplanan tüm gelir deprem felaketinden etkilenen depremzedelere bağışlanacak.
Yediğimiz can olsun, yediğimiz can olsun, içtiğimiz kan olsun, içtiğimiz kan olsun, aşçıbaşı sağ olsun, aşçıbaşı sağ olsun.
Halkımız canla başla depremde hayatını kaybedenlere veya mağdur olanlara hep yardım etmeye çalışıyorlar ailelerine. Kıbrıs'ta da böyle bir etkinlik yapıldı. Güzel bir şey. Belediye, Alsancak Belediyesi, Alsancak Lapta Çamlıbel Belediyesi olarak organize edildi. Kendine tebrik ederim.
Bizim de çok hoşumuza gitti. Herhalde bölgenin de hoşuna gitti ki gördüğünüz gibi her şey tamam, güzel. Biz de katkımız olduysa ne mutlu bize.
Kızım, damadım balıkçılık yapar. Bütün tuttuğu ürünleri bugün ve bütün arkadaşları hep buraya bıraktı ve bu depremzedelere yararına olsun diye.
Lapta Alsancak Karşıyaka Balıkçılar Birliği Başkanı Ertunç Birinci, etkinliği bu yıl deprem felaketinden etkilenenlere katkı sağlamak amacıyla gerçekleştirdiklerini kaydetti.
Biletlerimizi zaten satışını daha önceden de yaptık. Burada da gelen misafirlerimize biletlerimizden de veriyoruz yine. 2 gün hava şartları çok zor olmasına rağmen, fırtına ve yağmur olmasına rağmen balıkçılarımızdan da bayağı bir özverili bir şekilde balığa çıkıldı. Fırtına, yağmur demeden balıklarımızı, 1 tona yakın balık yakaladık. Hazırladık, buzluklu arabamızda buzladık. Şu anda zaten gördüğünüz gibi mangalda ve kızartma olarak da iki çeşit balıklarımız yapılıyor. Yanında salata malzemesi, içecekleri. Bu şekilde tüm halka sunum yaptık.
Birinci etkinlik öncesi bilet satışlarından elde edilen 100 bin Türk lirası ve etkinlik alanında bağış kutularında toplanacak tüm bağışların Başbakanlığın açtığı hesaplara aktarılacağını sözlerine ekledi. Lapta Alsancak Çamlıbel Belediye Başkanı Fırat Ataser, bundan önceki yıllarda Kemal Saraçoğlu Lösemili Çocuklar ve Kanserle Savaş Vakfı yararına gerçekleşen etkinliği, bu yıl deprem felaketinden etkilenen depremzedeler yararına gerçekleştirdiklerini belirtti.
Güzel bir etkinlik oldu. Herkese teşekkür ederim. Tabii paydaşlarımız var bizim bu etkinliği yaparken. Sadece belediyenin yaptığı bir etkinlik değil. Lapta Alsancak Karşıyaka Balıkçılar Birliği Olarak onların çok büyük bir katkısı var. Çünkü balıkları onlar bize verdi. Biz kötü hava koşullarına rağmen çıktılar. Ve bugünü yetiştirdiler balıkları. Onlar balıkları ve diğer etkinlikte kullanılacak malzemeyi de biz belediye olarak karşıladık. Bilet satışındaki katkıların doğru yere gitmesi açıkçası bizi çok mutlu etti. Bundan sonra inşallah bu tür etkinlikleri ve sosyal yardımları devamını yaparız.